Merhabalar. Bugün ağız diş sağlığını ve diş hekimliği ile ilgili bilgilendirme videomuz var. Maketlerden de gördüğünüz gibi bugün kedi köpek bir dostumuz yok. Maketler üzerinden biraz anlatacağız. Ağız ve diş sağlığı kedi köpeklerde çok sık gözlemlenen problemlerden biri. Birçok sağlık problemi kadar en azından gördüğümüz yaygın bir problem. Bu kadar yaygın olmasına rağmen gizli hastalıklar kategorisinde sınıflandırılmış bir problem. Bütün dünya veteriner hekimleri ve diş veteriner hekimleri tarafından. Gizli olmasının sebebi kedi ya da köpeğimizin bu belirtileri bize çok göstermemesi. Onun için biraz da dikkatli olunması gereken bir konu. Ağız ve diş sağlığı dediğimizde bütün ağız, diş etleri, damak, dil, yanaklar, bademcikler, bunun üstü ve temasta olduğu dokular da giriyor. Bunlar nedir? Burun boşluğu, göz, oralarla da irtibatları var, sinüsler oldukça geniş alanları kapsayabiliyor. Oldukça da önemli bir yapı ve kompleks. Şimdi diş hastalıklarının belirtileri nelerdir? Neler görürüz semptom olarak bunları anlatacağız. Muayenesi ve teşhisi nasıl yapılır? Daha sonrasında nasıl müdahaleler gerekebilir? Bu önemli konuları detaylı bir şekilde konuşacağız. Bugünkü konumuzu anlatacağız. Şimdi gelelim neden gizli olduğu kısmına. Hem çok yaygın hem de çok gizli dedik. Biraz tezatlık oluyor burada. Gizli olmasının sebebi kedi ya da köpeklerin ağrısını ya da sızısını saklama eğilimi. Bizim ve birçok diş hekimi, veteriner hekimin fark ettiği şeyler, birçok kedi köpeğin dişlerinin kırık olmasına rağmen, yani kanallarının açık olmasına rağmen bir belirti, davranışsal ya da yeme şeyinde bir belirti vermemesi, bunun hasta sahipleri tarafından fark edilmemesi. Genelde bu tip durumlarda bir yemek yerken sızlama, su içerken bir tepki ya da bunu azaltma gibi şeyler ilk başta görmemiz gerekiyor. Bunları görmüyoruz. Bu da olayın gizli olmasının sebebi. Tabii ki birçok belirti veriyor. Bu belirtileri verdiğinde de aslında diş için ve o bölge için çok geç kalınmış olunabiliyor. Şimdi belirtilerini sayacak olursak en başlayacağım. Birincisi ağız kokusu. En sık gördüğümüz şey bu bölgedeki plak, taş ve enfeksiyona bağlı şekillenen ağız kokusu. İkincisi yemek yerken, çiğnerken özellikle kuru mamayı yemeyi bırakmak. Kedilerde bazen bağırma, ciyaklama sesleri duyabiliyoruz.
Mama kabının dışına dökme, tam kıramama, bu tip şeyler görüyoruz. Daha önce işte mama kırıntıları görmezsiniz. Ama bu problemler başladıktan sonra yemek kabının içinde 3'e 2'ye bölünmüş mamalar düşürdüğünü fark edersiniz kedimizin ya da köpeğimizin. Onun dışında ağızdan akıntı, pis kokulu bir salya akıntısı görebiliriz. Bu akıntının temas ettiği kıllarda renk değişimi olabilir. Bunu fark edebiliriz. Akıntı kanlı ya da iltihabi bir özellikte de olabilir. Bunlar en sık görebileceğimiz şeyler. Tabii bu kadar belirtileri bir arada gördüğümüzde artık o bölgedeki diş için bazı şeyler geç kalınmış olabiliyor. Bunun sebebi de dişi saran dokular, yine burada görebilirsiniz, bir miktar anlatabilirim. Periodontal yapılar diyoruz biz. Bunlar plakların ve enfeksiyonun buraya kalıcı olarak yerleşmesiyle kendilerini geriye çekiyorlar. Bu geri çekme sonucu birçok diş kaybedilebiliyor. Biz semptomları da ağrı gizlemelerinden dolayı bu seviyede fark edebiliyoruz. Onun için düzenli bir ağız muayenesi, bir veteriner diş hekiminin ağız kontrolü yapması buralarda önemli. Bu tip durumlarda birçok dişi kaybetmek zorunda kalıyorlar, çekilmesi gerekiyor. Onun için bunun erkenden fark edilmesi, önlemlerin erkenden alınması en önemli şey. Yine bu gecikmenin getirdiği bazı önemli komplikasyonlar var. Başta da söylemiştik. Bazen bir diş problemi burun akıntısıyla da kendini gösterebilir. Bazen gözün şişmesiyle de kendini gösterebilir. Bu bölgeler birbirleriyle bağlantı olan bölgeler. Apse yaptığı durumlarda dişler, bunları görüyoruz. Bu sefer daha büyük operasyonlar, daha riskli operasyonlar gerekiyor. Onun için bu problemlerin erkenden fark edilmesi her zaman daha basit müdahalelerle hem dişi kurtararak hem de gerekli şeyleri yaparak kurtarma yoluna gidebiliyoruz. Bunlar neler? Periodontal müdahaleler, endodontal müdahaleler olabilir. Bunlar kanal tedavisi ya da dolgu tedavisi. Ortodontik müdahaleler de olabiliyor. Bunlar diş pozisyon bozuklukları ile ilgili. Yine önemli bir nokta da küçük ırklarda süt dişleri. Bunlara da kısaca değinelim. Birçok küçük ırk süt dişlerini düşüremiyor. Düşürememesiyle birlikte birkaç komplikasyon var. Bunlar şekilleniyor. Birincisi diğer dişlerin daha farklı pozisyonlarda çıkması, yani kalıcı dişlerin, diğer dişlerin demeyelim. Ve farklı dokulara, dil, damak, bu tip yerlere zarar vermesi. Bunlar erken fark edilip süt dişleri çekilmezse kalıcı dişler o pozisyonda kalabiliyorlar. Ve bütün ömrü boyunca bu sıkıntıyı çekebilir ya da o pozisyonu düzeltmek için daha büyük ameliyatlar gerekebilir.
Pozisyonu düz çıkıp iki dişin birbirine teması da olabiliyor. Hem süt diş hem kalıcı diş. Bu tip durumlarda da arada plak ve taş birikimi ve iki dişin de çürümesi ve o bölgedeki periodontal hastalıkla sonuçlanabiliyor. Onun için bunların erkenden fark edilip, yani 7-8 aylık dönemde, bu çok geç söyledim yine, 6,5-7 aylık dönemde düşürmediyse süt dişlerini onları da çekmemiz gerekiyor. Dediğim gibi diş hastalıklarında en önemli şey erken fark etme. Diş muayenesi ya da dişle ilgili yapılacak muayene nasıl olur? Şimdi bunları bahsedelim. Veteriner hekimlikte dişin muayenesi iki etapta oluyor. Birincisi hastayı normal muayeneye geldiğinde ön muayene şeklinde burada veteriner hekim dişlerini muayene eder. Bir ön plan belirler, problem listesi çıkarır. Ama %100 dişlerle ilgili neler yapılacak, az önce saydığım periodontal, endodontal ya da ortodontik girişimler anestezi, yani sakinleştirici ya da anestezi altında belirlenir. Burada bizim çarklarımız var. Bütün dişler propla muayene edilir. Belirli kriterler var, onlara bakılır. Hareketlilik kriterleri, diş etleriyle uyumluluk kriterleri. Bundan sonra bütün dişlerin haritası çıkartılır. Sorunlu dişler için sakinleştirici ya da anestezi altında röntgen çekilir. Diş köklerinde herhangi bir sıkıntı var mı, bir apse var mı, yok mu? Bunlar belirlenir ve daha sonra işleme geçilir ve bu esnada hangi dişlere neler yapacağı belirlenir. Ama dediğim gibi ilk başta ön muayene ile kısa bir plan çıkartılır. Daha sonra detaylı bütün dişlere müdahale planı hazırlanır. Öyle tek seferde kolay şunlar yapılacak bitecek diye bir işlem de değildir. Bütün işlemleri mecburen sakinleştirici altında yapıyoruz kedi köpeklere muayene ile ilgili. İnsanlarda tabii durum böyle değil. Onlar da röntgende, yani biz kendimiz de diş hekimine gittiğimizde hepsi çekilebiliyor ama kedi ve köpekler bu muayenelere izin vermediği için mecburen bu şekilde bir muayene sistemleri var. Korunması için dişlerin ne yapabiliriz? Ufak bir kedimiz ya da köpeğimiz var. En önemli burada alışkanlık diş fırçalama. Onu baştan söyleyelim. Dişlerimizi düzenli her gün fırçaladıktan sonra birçok hastalık şekillenmeyecektir ağız ve dişlerde. Periodontal dokular sağlıklı kalacaktır. Bu saydığımız planlar, yani sorunlar oluşmayacaktır. Fırçalamadan bir sonraki koruma yöntemi, hani fırçalamayı muhakkak alıştırmanız lazım. Dental oyuncaklar ve dental ödüller, bunlar da mekanik olarak bölgede temizlik yapmayı amaçlayan şeylerdir. Onları ısırırken, kemirirken fırçalama efekti sağlanmaya çalışır. Ama dediğim gibi ilk şey fırçalama, ikinci şeyde de bu oyuncakları, şeyleri tercih edebiliriz. Üçüncü koruma İyi bir kontrol ettirmektir. Yani siz bunları ne kadar yapsanız da bir uzmanın fikrini almanız lazım. Aşı olurken, şey olurken bir kontrolünü istemeniz lazım ki uzman bir kişi tarafından da dişler kontrol edilsin. Bu şekilde korumaları sağlamış oluyoruz. Ağız ve diş sağlığını korursak neleri korumuş oluyoruz oranın dışında? Bunlar da önemli. Ağız ve diş sağlığı aslında bütün vücut sağlığının başlangıç yeri olarak kabul ediyoruz. Burada oluşan diş plakları, diş taşları ve buradaki bakteriler bu diş etindeki yapının bozulmasıyla damardan içeri kolay girebilen bir yapı şekilleniyor. Ve bu bakteriler damara buluşuyorlar. İlk tutunacakları yüzeyler de kalp kapakçıkları, karaciğer ve böbrek yüzeyidir. İleri derecede bir periodontal hastalık, diş iltihabı geçiren hastalarda böbrek, karaciğer ve kalp kapakçıkları kesinlikle etkileniyor. Birçok hastamızda da bunu görüyoruz. 12-13 yaşında küçüklük bir köpek, kalp kapakçık problemi var. Direkt ağzını kontrol ettiğimizde kronik bir problemi olduğunu görüyoruz. Bunlar arasında çok bağlantılı, çok önemli de şeyler. Bunun için ağız ve diş sağlığının kontrolü bizim için çok önemli. Kısaca birçok şeyi saydık. Burada en önemli şey koruma ve kontrol. İş bizim fark ettiğimiz, yani evde sizin fark ettiğiniz yüzeye geldiğinde aslında çok geç kalmış bile olabiliyor. Birçok diş çekilmek zorunda kalıyor. Bugünkü bilgilendirmemiz dişle ilgili bunlar. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bize yine sorularınız varsa Instagram ya da YouTube üzerinden ulaşabilirsiniz. Kliniğimizin WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz. Bu konuyla ilgili anlattıklarımız bu kadar. Daha detay merak ettiğiniz, sormak istediğiniz bir şey varsa yine bize özel olarak ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.